Herkese merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda sizlere Bitlo'nun yapmış olduğu sonbahar kampanyası ile alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar burada 1 ile 10 Ekim tarihleri arasında yapılan bir kampanya. Bu tarihler arasında yeni kayıt oluşturacak olan kişiler aşağıda vermiş olduğumuz linkten üyeliklerini açtıklarında ve daha sonra yapacakları birkaç adımla birlikte 3 tane XRP kazanacaklar. Buna ek olarak getirmiş olduğunuz her arkadaştan 2 tane XRP ekstradan kazanıyorsunuz. Genel bilgiler bunlar. Peki yapmamız gereken ne? Kaydımızı açıyoruz. Kayıt açtıktan sonra hemen şöyle göstereyim. Bakın şurada sağ üst köşede ikon var. Şu ikona bastık. Buradan hesaplarım kısmına geldik. Buraya geldiğinizde arkadaşlar kimlik bilgilerim ve e-posta kısmında siz üye olurken telefon numaranızla ve aynı zamanda e-postanızla üyelik açıyorsunuz. Telefon doğrulama ve e-posta doğrulama var. E-posta doğrulamaya geçtiğinizde şu şekilde bir işaret gelir burada. Kimlik bilgilerinde sadece elle TC kimlik numarası girme, ad soyad gibi basit işlemleri yapıp burada doğrulama yapıyorsunuz. Yani belge gönderimi bu aşamada yok. Bunları yaptıktan sonra bakın şurada bitlo.com Twitter sayfaları var. Bu sayfaya gelip takip edeceksiniz. Şuradan takip ediyorsunuz. Bir de bakalım neler var. Bakın burada arkadaşlar bitlo.com Twitter hesabı takip edilmeli. Şurada görmüş olduğunuz Bitlo Sonbahar kampanyası hashtag ile paylaşım yapılmalı. Yani aslında daha demin gelmiş olduğumuz Twitter sayfasında arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz, bakın burada görmüş olduğunuz gönderiyi şuraya basarak retweet yapıyorsunuz. Bu işlemi ben yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar burada 1 ile 10'u arasında yeni kayıt olacak kişiler için geçerli bu kampanya. Ben daha önceden oluşturmuş olduğum için hesabımı burada 3 tane XRP alamayacağım. Sadece şu an tanıtıyorum sizlere. Sizler 3 tane XRP eğer yeni kayıt olursanız alma hakkına sahip olacaksınız. Bunun dışında hediyeler arkadaşlar 19 ile 30 Ekim tarihleri arasında bakiyelere yansıtılacak. Burada önemli olan hususlardan bir tanesi şu. İleri doğrulama aşamasını geçmeniz gerekiyor. Yani burada kimlik doğrulaması kısmında işte nüfus cüzdanı, sürücü belgesi ya da pasaportun ön yüzü, arka yüzü ve şu şekilde bir selfie çekerek buraya yüklüyorsunuz. Her borsada yapılan işlem bu. Bunun da nedeni şu. Para çekme kısmına geldiğinizde arkadaşlar, şuradan para yatırıma çekme kısmına geldiğinizde buradan Şöyle hemen Ripple'a gelelim. Ripple'dan çekme işlemi. Bakın geldiğinizde arkadaşlar size ileri seviye doğrulama yapmanızı istiyor. Ripple çekimlerinde herhangi bir komisyon alınmıyor. Yani herhangi bir komisyon ödemiyorsunuz başka bir cüzdana atarken. Onu da belirtelim. Yani genel anlamıyla burada gireceksiniz. Kaydınızı oluşturacaksınız. İlk başta basit doğrulama kısımlarını geçeceksiniz. TC kimlik numarası gibi. Daha sonra bitlo.com Twitter hesabını takip edeceksiniz. Şurada gözüken hashtag ile en yukarıda gözüken gönderiyi retweetleyeceksiniz. İşlem bu kadar. Yani bunları yaptığınız zaman 3 tane XRP alacaksınız 19 ile 30 Ekim arasında, ama size önerim arkadaşlarınızı buraya davet ederek, linkleri paylaşarak, sizin referral linkiniz de şu olacak arkadaşlar. Bakın şurada sağ üst köşede referanslar kısmı var. Buradan linkinizi alıyorsunuz ve herhangi bir sosyal medyada paylaşıyorsunuz. Arkadaşlarınızı buraya davet ediyorsunuz. Gelen her KYC'sini yapmış, yani kimlik doğrulamasını yapmış. Burada KYC önemli değil. Yani şunu söyleyeyim. Sizin arkadaşınız buraya geldiği zaman sadece sizin için geliyorsa, yani size 2 XRP kazandırmak için geliyorsa sadece TC kimlik numarasını doğrulamalı ve buradaki Twitter'daki işlemi yapmalı. Yani ileri adım doğrulamasına gerek kalmıyor bu aşamada. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kampanya bu. 1 ile 10'u arasında, bu ayın 1 ile 10'u arasında gerçekleşecek olan bu kampanyada sizler 3 XRP artı ne kadar referral getirirseniz ona göre belli XRP'ler kazanabilme şansınız var. Bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda farklı içeriklerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.